Arkadaşlar hırkamızın arka parçasını bitirmek üzereyiz. Şöyle otuz bir santim kadar ördüm ben. Şimdi yaka oyuntusu yapacağım. İlmeğimiz yetmiş beş ilmek başlamıştık. Her iki kenardan da eşit ilmek sayısı bırakmamız gerekiyor. O yüzden yirmi yedi ilmek ben şurada ördüm. Şimdi yirmi bir tane keseceğim. Şurada da yirmi yedi ilmek kalacak ve yetmiş beş ilmeği tamamlayacağız. Ee, tekrar edelim. yirmi yedi ilmek ördüm ben. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi bir tane keseceğim yaka oyuntusu için. Kalan yirmi yedi ilmeği öreceğim. Daha sonra bir iki tane daha kenarlardan kesip şöyle bir yuvarlak yaka şeklini verdireceğim. Evet, şimdi kesmeye başlıyorum ben. yirmi bir tane keseceğim. Biraz geniş tutalım. Rahat olsun. Ben e, bunları kesip geleyim size. Evet. Yakamız için ilk e, yirmi bir ilmeğimizi kestik. Şimdi sol tarafı öreceğiz arkadaşlar. Tersinden de öreceğiz. Tekrar önden iki ilmek keseceğiz. Önce şuradan yirmi yedi ilmeğimizi örelim. Bakın şu kısım, sağ kısım daha sonra yapılacak. Evet, arka sırayı tersten ördük. Ön yüze geldik. Şimdi biraz yuvarlak hat verelim. İki ilmek keselim şuradan. İki ilmeğimizi kestik. Bakın şöyle oluştu. Şimdi kalan ilmeklerimizi öreceğiz. Arka sırayı tersten öreceğiz. Tekrar ön yüze geldiğimizde bir ilmek daha eksilteceğiz arkadaşlar. Evet, arka sırayı ördük. Şöyle öne geçelim. yirmi beş tane ilmeğimiz var şu anda. Bir adet daha buradan eksilteceğim, keseceğim şunu. Evet, kestim. Şu anda yirmi dört kaldı. Arkadaşlar bu sırayı ör-, öreceğim. Ördükten sonra omuz kesintisi şu kol tarafından başlanarak bunu iki seferde ya da üç seferde keseceğim. Ee, göreceksiniz çok rahat bir omuz ve Yaka oyuntusu oluyor. Çocuklar çok rahat kullanıyorlar. Şimdi ben bunu buraya kadar öreceğim. E, kesme işleminde size göstereceğim. yirmi dört ilmek kaldı ve ben bunu ördüm. Şimdi e, artık omuzu bitirmek istiyorum. Bunu iki seferde keselim. Önleri de yirmi dört ilmek bırakacağız. Veya yirmi üç veya yirmi beş, yani bir eksik bir fazla çok önemli değil. <clears throat> Ama aşağı yukarı aynı ilmeklerle olması gerekiyor. Şimdi şu omzu iki seferde keselim arkadaşlar. Şöyle yirmi dört dedik, on iki on iki keselim. Evet, bunu tersten yapalım kesme işlemini. on iki ilmek bir keselim. on iki, on iki tane ilmeği kestik omuzdan. Şimdi kalan ilmekleri öreceğiz. Bir eğim oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde göreceksiniz. Şimdi çeviriyoruz. Bakın şimdi omzumuza. Şunu bir sıra daha düz buraya geleceğiz. Dönüşte keseceğiz. Evet. Şu kalan diğer on iki ilmeği de şimdi arka sırada keseceğim ve omzumun teki bitmiş olacak. Evet. Şimdi şunu şöyle çevirelim. Bakın size de gösterelim. Şuradaki oyuntuyu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın şu güzelliğe bakın. Şimdi buraya yaka ördüğümüzde bebeğimiz, çocuğumuz çok rahat edecek. Çünkü ensesinde bir potluk oluşturmayacak. Şimdi bu ipi buradan ben keseceğim. Şuradan. Ondan sonra diğer omzu aynı şekilde öreceğim. Ne yaptık? İki tane kestik. Başa kadar ördük. Geldik. Bir tane daha kestik. Başa kadar ördük. Sonra tersten on iki on iki iki seferde bitirmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın.